Teyze nereye diyorsa.
Bak manyak mısınız? Ben evime gideceğim.
Tamam. O zaman onu evine bırakıyoruz.
Ha, bir anahtarı bulabilirsem.
Efeler çorbacısı abi.
Evet, Efeler Çorbacısı benim evim.
Abi teşekkürler.
Onun arkasında hemen.
Normalde arkadaşlar yanlış anlamayın.
Seni önce eve bırakalım.
Cezası var bu işin. 5 kişiyiz
Seni
Hangi şey?
arabada.
eve bırakalım.
Bu şekilde mi?
Arabada 5 tane yolcuyuz.
Usta.
Efendim.
Önce 35 sokak No 16 mıydı? No 16'ya bir uğrayabilir miyiz?
Ne yapacağız orada?
Benim kız arkadaşımın evi.
Alamayız ama kimseyi.
Yok bırakacağız, almayacağız.
He tamam.
Bayağı arkadaş olan.
Pelin'i bıraktı.
Tamam.
Güzelhisar'da mı?
Evet.
Aynen Güzelhisar 35 sokak başka.
Niye çorba içmiyor? Geri
Hii.
İki de aşağı.
Tek
Ama o tek çalışan.
Çalışan sen misin? <laughs> Tek çalışan sen.
Tek çalışan benim bu arada.
O zaman bir şey değil mi?
Hayır ya, tek çalış.
Hiç riske atma. İş önemli.
Hemen git yat uyu.
Ya ben çorbayı eledim aynen.
Çocuğum benim.
Bak bizim patronumuz yanımızda.
Tamam, ben sana yarın çok güzel çorbayla brokoli yapacağım.
Tamam süper.
Arkadaşlar tarif eder misiniz lan?
Çorba morba lazım değil.
Süper abicim. 35 sokak düz.
Dümdüz abi dümdüz.
Tamam aradan da girer yol var, sorun yok.
Yanlış gidiyorum abi. Neyse neyse. Sokaktan dönsen ne olur?
Ben sokakları tam ezber bilemediğim için onun için sordum.
Nasıl? Bileceksin yani 32 ve 33, 35.
Bak abi benim kafam. <laughs>
Anlamadım hanımefendi. Kelimeyi anlayamadım da.
İşte yani. Şimdi taksici sen bileceksin.
Kelimeyi anlayamadım. Biraz önce çıkardığınız kelimeyi ağzınızdan.
Abim bana bir baksana.
Bak oğlum benim silahım yok.
Tamam.
<laughs> Manyak.
Abi.
Adamların silahı var.
Abi.
Küt küt vuruyorlar.
Tamam.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Yürü.
Abi sen beni dinle tamam.
Efendim.
Git diyorsun ki anlayamadım diyor.
35 sokak No 16'ya bir uğrayıver.
Ne diyorsun diyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
Abi. Tamam mı? Bendesin. Yani şey yapma.
Arkadaş şu yolu adam gibi bir tarif et bakayım.
Abi şey biliyor musun? Gece var ya bu. Meydanın orada.
Cam pide mi?
Abi sen ilk tek yönden buradan sağ yap abi. Tamam tamam.
Abi sen meydanda hepimizi indir.
Aynen bence de.
Aynen.
Bence de meydanda hepimizi indir.
Abi hakkını helal et.
Kendini de arızaya bağlama. Burası Ankara değil. Seni kimse silahla vurmayacak burada.
Ablam sen şey yapma, boş ver.
Duydun mu?